Sizce bir arı devasa bir yolcu uçağını düşürebilir mi? Evet, yıllar önce bununla bağlantılı yaşanmış bir kazaya birlikte bakalım. Türk Havayolu Şirketi Birgin Air'e ait bir yolcu uçağı 6 Şubat 1996 tarihinde Dominik Cumhuriyeti'nden kalkmıştı. Ancak kalkıştan yaklaşık 5 dakika sonra Atlantik Okyanusu'na düştü. Uçağın düşüş sebebi uçakların havadaki hızını ölçmeye yarayan pitot tüplerinden birinin tıkalı olmasıydı. Kaza soruşturmasında hız göstergesine veri sağlayan pitot tüpünün tıkalı olduğu anlaşıldı. Uçağın enkazı denizin dibinden çıkarılamadığı için pitot tüpünün tıkanmasına neyin sebep olduğu ise tam olarak anlaşılamadı. Ancak uçağın kazadan önceki 20 gün boyunca aynı yerde yeni seferi beklediği biliniyordu. Şüpheler yuvalarını çamurdan yapan bir eşek arısı türüne çevrildi. Çünkü bu arı türü yuvasını çamurdan yapıyordu ve genellikle de delik tarzı yerleri tercih ediyordu. Evet, yuva yapmak için yanlış yeri tercih eden arılar bir uçağın düşmesine yol açmış olabilirdi. Kaza raporlarında uçağın düşme sebepleri olarak eksik bakım prosedürleri ve pilotaj hatası gösterildi. Zira uçak pistte ilerlerken hız göstergelerinde bir sorun olduğu fark edilmişti. Ancak kaptan pilot kalkışı sürdürme kararı almıştı. Sonuçta düşen uçakta bulunan 189 kişiden kurtulan olmadı.